Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Elif Naz'a sarımsak turşusu denettireceğim.
Ben yemem onu.
Yiyeceksin. Şimdi ben tabii ki de nasıl bir tadı olduğunu söylemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim.
Ama bak sen de yiyeceksin.
Ben beğendim. Hı hı. Güzel zaten tadı. Açılmıyor, bir dakika.
Ver açayım.
Bekle bekle.
Bekle bekle. Kaşığın. Ha, oo. Oo.
Böyle vurunca kolay açılıyor. Evet.
Çatal var mı kanka?
Çatalla yenmez bu küçücük. Al bakalım.
Korkuyorum.
Ağzınız bunu, bunu yedikten sonra kokabilir, o yüzden dikkatli olun.
Yiyelim mi?
Ye.
Bir, iki.
Hadi ilk, sen, ilk önce sen. Ben bunu denedim zaten. Tadı güzel fakat kokusu kötü.
<laughs>
Ye. Tadı güzel ama.
Ben turşudaki sarımsak turşusunu yerim. Ay daha iyi oluyor.
Bu videoyu annem izlemiş.
Aa.
Bitirir mi?
Yemem ben bunu.
<laughs> Evet. Ekşitiyor ağzı ama güzel. Ağır bir tadı var bence. Ağır. <laughs> Elif Naz ölüyor. Öldü, geberdi.
Bu ne?
Bu ne? Söyleyeyim, sarımsak turşusu. Normal turşu yiyelim. Normal turşu bitmiş.
Aşırı kötü. Hiç beğenmedim.
Dünkü doğum günü pastamı göstereyim mi size?
Aslında güzel.
Bekle göstereceğim.
Aslında güzelmiş bu arada.
Güzelse istersen yiyebiliriz.
Mm-mm.
<laughs> Tövbe etti. Ya güzel tadı ama çok ağır bir bastırıcı bir tadı var yani.
Sen on yaşına girdin değil mi?
Hı hı. Sen de on yaşındasın. on bir değiliz aslında. ona girdik.
Ben senden önce girmişim ona. Ben senden bir ay falan bir ay büyüğüm.
Kaç ay büyüksün? Ay. Nisan'da doğdun sen.
Hı hı, Nisan yirmi ikisi.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. İki ay.
Hı.
İki. İkinci ay. Dün akşamki e, şey doğum günü videomu atarım size arkadaşlar.
Diyor mu çek?
Yani annemler çektiler. Ama var ya, pastayı görsen korkup kaçarsın yani mutfakta.
Çok mu iyi?
İyi mi?
Kötü mü?
Evet. Gresta yaptırdık var ya. Arkadaşlar fareye benzetmişler.
Tamam hadi.
Bay bay. Bu kadar değil.